وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. Estaizu billah ve min ayatihi enneke terel arda haşiaten. Oraya gelmiştik.
482. sayfanın başı.
Evet.
Evet. 482. sayfanın başı.
Efendim evvelki ayetlerde buyurdular ki Allah'a davet eden kimsenin sözleri gibi bir kıymetli söz nezd-i ilahide yok. Bir söz ki halkın yüzünü Allah'a çeviriyor, o söz nezd-i ilahide bütün sözlerin fevkindedir. Zaten de miyar budur. Malum ya, herkes ticaretini de bilir, ziraatini de bilir, dünyasını bilir. Fakat camiye gelen maksadları Allah Resulullah'dır. Eğer bir camiye gelen başta hoca, imam her neyse, halkın mümkün olduğu kadar yüzünü o tarafa meyletmeye çalışırlarsa elbette o söz daha iyidir. Berikisiyle meşgul ise o zaten herkes işini bilir. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ salihan. Ondan daha iyi olur mu? Onun başında Enbiya-i Azam gelir, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Onların hepsinin gayesi ehsen-i kavildir ve Allah'a yüz çevirmektir. Ener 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 tam müezzinlere kadar. Müezzin de Allah hayy aleyhissalat diyor, namaz zamanı geldi. Zahir bu, fakat eğer muhtesip olursa, ücret mukabilinde değilse olur. İnnemel a'malu bin niyati hadis-i şeriftir. Niyetle ölçülür bütün ameller. Bir insanın gayesi dünya ise kıymeti de mali de ücreti de dünyadır. Maksadı mesela müezzinin maksadı ezanı koyup da ücretini almak. Ücretini alıyor. Artık ahirette hiçbir bir şeyleri kalmıyor. Yani dünyanın umuruyla ahiretin umurunu dünyaya vesile etti mi ahirette hiçbir hassaya kalmıyor. Geliyor mesela bir hanım para veriyor, hafız geliyor, iki sayfa okuyor, belki üç tarafı da önde okuyor, onu da bilmiyoruz ya. Fakat bu ücretini aldı. Daha başka bir ücret yok. Niyeti buydu, aldı. Amelden murad Allah ise o vakit sevabını oradan alıyor.
Fakat eğer murad o değilse, dünya umuru ise, velev ki ibadet şeklinde olsa bile hiçbir kıymeti haiz değildir. Onu buyurdular. Ondan sonra bu hafta şeytan daima yanzaganneke nezun şeytanı ürkütüyor insanı. Canım para da lazımdır, para değiştir, bunu iptal etmeye çalışıyor. Onda da istiaze ister. Sonra Habibine diyor ki Allah fe in istekberu fellezine inde rabbike yusebbihune lehu billeyli ven nehar. Ey Habibim ekmeler Resul, senin ümmetin davet ettiğin ki o zaman Mekke halkıydı, ayet Mekke'de nazil olmuştur. Ondan sonra kıyamete kadar da budur. Eğer bunlar Allah'a yüzünü çevirmeyip de ibadet etmezlerse sen müteessir olma. Cenab-ı Hak kimsenin ibadetine muhtaç değildir. Ve yine Cenab-ı Hakk'ın indinde yanında demek insanın yanında olduğu gibi değil. İbadet-i ilahiye ile meşgul olan melekler ki bütün ins cinnin hepsinin fazlasıyledir. Bunlar daima onunla meşguldür. Bu birkaç insanın ibadet etmemesiyle müteessir olma diyor. Ve min ayatihi, azamet-i kudretine delalet eden ayetler zaten sırayla geçiyor. Bazen de tekerrür de ediyor anlatmak için. Enneke teral arda haşaten, sonbaharda yerleri görüyorsun. Haşia, yani zelil gibi, huşu eder gibi. Çünkü üstündeki yeşillikler gitmiş. Kupkuru olmuş, zelil bir halde, ölü bir hale geliyor. Feyza enzelna aleyhel mâ, ne zaman ki bunun üzerine su geldi, yani sonbaharda görüyoruz ki kupkuru oluyor, ne yeşillik var ne hiçbir şey. Ne zaman ki su üzerine geldi, yağmurlar geldi veya sulandı, bahar mevsimi geldi, ehtezet ve rabbet. Ehtezet hareket ediyor. Görürsün ki toprak gevşiyor, biraz da yükseliyor, hareket ediyor. Ondan sonra yeşillikler kendi ucunu, o ufak uçlarını toprağın içinden çıkarıyor. İşte bunu düşününüz ey ölümü, kıyameti inkar eden. İnnellezî ahyâhâ lemuhyil mevtâ. Bu yeri böyle hayat veren, ölüye de hayat veren odur. Ne farkı var? Bak şimdi hayat sahibi olmayınca yeşillikler büyümüyor. Bakıyoruz da bir parmak var. İkinci gün bir hafta sonra bir karış olur. İki hafta sonra iki karış olur. Demek ki bunda hayat var ki yükseliyor. Bundan evvel hayat yoktu. Allah-u Teala oraya, o nebatata, o tohuma hayat verdi, toprağın içinden çıktı, yavaş yavaş yükseldi. Aynı kuvveti kudrettir ki biz de öldükten sonra bizim bütün zerratımızı bir yere toplayıp da insan şekline koyup evvelki gibi hayat vermeye dini odur. Madem ki siz bunu inkar etmiyorsunuz, görüyorsunuz her gün, Allah-u Teala'nın da kıyamette insanları kabirden çıkarmaya, hayat vermeye inkar niçin ediyorsunuz? İnnehu ala kulli şeyin kadir. Allah Celle Celaluhu her şeye muktedirdir. Her şeye muktedir olduktan sonra ölüyü de diriltmeye muktedirdir.
Ondan sonra o mevzu değil, bazı insanlar malum ya hilekarlık birkaç şekildir. Biri inkar ediyor doğrudan doğru. O zahiri olan düşmandır. Ona karşı bir cephe de olabilir ve adem alaka da hasıl olur. Fakat bazıları var ki gizli yapıyor. Nasıl gizli yapıyor? Bir hıyanet yapıyor İslamiyet'e karşı, kendini saklıyor ve ibadet şeklini veriyor yahut okuma şeklini veriyor. Halık-ı kainat ondan bahsediyor. Bunlar bizim nazarımızdan gizli olamazlar diyor. Mesela çıkarıyor bir tefsir yapıyor. Halka karşı da bak tefsir yapıyor da halkın anlamasını. Hatta gelip söylerdi. Fakat o tefsiri yaparken içeride bir yerde yahut birkaç yerde imkanı olduğu kadar orada elhad yapıyor. Elhad yani doğru yoldan eğriye çevirmeye çalışıyor. Zahiri bir ibadettir, hakikaten bir ilhattır. Bunlar bizim nazarımızdan kaçmaz diyor Cenab-ı Hak. Gizlenmez bizden. Çok böyle zahirde bir ibadet şeklini veriyor fakat altında böyle bir hilekarlık yapanlar vardır. Bakınız ayetin sarahati bunlara delalet ediyor. Lahid, kabirlere şak, içinden düz ise şak derler. Lahid, kıble tarafına meylettirmek. Yani eğri yapmak. Demek ki ilhadın manası doğruluktan eğriliğe çevirmektir. İnnellezîne yulhidûne fî âyâtina. O kimseler ki ayat-ı beyinatı, Kur'an-ı Azim'i ilhad ediyor. İnkar etmiyor. Ne yapıyor? Manayı hakikisinden çeviriyor da bilgi manaya çeviriyor. Ne edebilecek halk? La yehfevne aleyna. Gizlenmezler, hafiye yahfa. Gizlenmezler bunların bizim kudretimizden. Çünkü hepsini biz görüyoruz. Efendim, zahirde bir hayır şeklini veriyor. Fakat hakikatinde bir elhad var burada. Bu elhadı gizli yapıyor tabii. Gizli yapıyor da hayır şeklini veriyor. Halbuki maksadı hakiki manayı çevirmektir. İmam Rabbani Kaddesallahu sirrehul aziz mektubatında diyor ki bu çok dikkat edilecek bir şeydir. Çünkü her mübtedi, her hilekar, her yeni icatları yapan kendine uydurmak için bir hadisi veya bir tefsiri eline alır da söyler. Fakat onun söylediği mana onun manası değildir. Ayetin manası hangisidir? Asıl müfessirin-i azamın, ashab-ı kiramdan bize naklen müfessirin-i azamın tefsir ettiği manadır. Bir kelimenin iki manası olabilir. Fakat biz hangi manayı alacağız? Kendi ihtiyarımızla değil, onların aldığı manayı alacağız ki hakikate isabet etsin. Mübteda ne yapıyor? Hilekarlık yapacak, elhad ediyor, onu geriye bırakıyor, berikini alıyor.
Eğer 100 tane bir mübtedi, bid'a sahipleri, bu yolun haricinde akide taşıyanlar, 100 tane ayet getirirse, kendi arzusuyla mana verirse o mana o değildir. Çünkü her mübtedi, her hilekar bir metaına revaç vermek için bir ayet-i hadisi söyler. Fakat kendi arzusu gibi mana ediyor. O mana o değildir. Manayı hakiki o değil diyor.